Sokuşursun. Ha bu aşkımız
Evet, ünlü sanatçımız Ekrem Başkan. Evet, standımıza şeref verdi. Şarkısını söylüyor. Birazdan stüdyo sahneye alacağız.
Giydim elbiseleri hep yamalı yamalı. Yeni bir sevda.
Evet, kulisten canlı yayın.
Giydim elbiseleri hep yamalı yamalı. Yeni bir sevda ettim. Uzaktan kumandalı.
Evet, herkes çok heyecanlı. Sahnenin önü ana baba günü oldu. Çok kalabalık var. Ha! Ekrem abimizi bekliyor herkes. Heyecan var. Rafet El Roman'ı herkes unuttu. Birazdan sahnede sizlerle.
Bugün günlerden pazar, akşam uyan sevdum. Yaylalara doğru git, peşinden geleceğim. Derelere sorgun git, taşlar gayet taşlar. Sevdan eritti beni, akar gözümden yaşlar. Giydim elbiseleri hep yamalı yamalı.
Evet, Karadeniz'in Trabzon'un bağrından geldi Ekrem Başkanım.
Uzaktan kumandalı.
Bugün bizlerle beraber Ruan Festivali'ni şereflendirdi.
Yeni bir sevda ettim.
Birazdan sahnede. Vay, evet, evet, evet.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık abi. Vay.